Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant'ın 8.09 yama notları belli oldu. Hızlı bir giriş yapıyoruz. Öncesinde videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Büyük bir güncelleme değil, küçük değişikliklerimiz bulunuyor ama birçoğunuzun sinir bozukluğunu giderecek bir hata düzeltmesi var. 8.08 güncellemesi geldiğinden beri birçoğunuzun crosshair'ları sebepsiz yere, nişangahları sebepsiz yere siliniyordu. Kaydedilmiş crosshair'larınız vardı. Bunlar siliniyordu, düzeltiyordunuz, tekrar siliniyordu. Ben çok fazla yaşamadım, yalan olmasın, bir kere silindi sadece. 8.09 güncellemesiyle birlikte yarın sabah gelecek olan, çarşamba sabahı gelecek olan bu güncellemeyle birlikte nişangah profillerinizi kaybetmenize neden olan sorun gideriliyor. Yani artık bu tarz bir hata yaşamayacaksınız. Bunun dışında Brimstone'da değişikliklerimiz var. Karaktere küçük bir buff getirmişler. Karakterin smoke yeteneğinin çapı büyütülmüş. Yama notlarında çap 410'dan 415'e çıkarılmış olarak gösteriliyor. Bunu aslında şu şekilde düşünebilirsiniz. 4.1 metreden 4.15'e çıkıyor. Oynanışı aman aman etkileyecek bir değişiklik değil. Bunun dışında hedefleme arayüzündeki dış çemberin boyutu dumanın çapını daha isabetli gösterecek şekilde güncellenmiş. Bu da şu anlama geliyor. Brimstone tabletini açtığınız zaman işte işaretleyip smoke bırakıyordunuz ama hani bazı noktalarda sizin işaretlemenize göre böyle boşluklu, gapli smoke'lar olabiliyordu. Bu iki düzenlemeyle birlikte aslında bu durumu ortadan kaldırmak istemişler. Hani bu nedenle Brimstone'da minik bir buff diyebiliriz. Birkaç giderilen hata dışında genel olarak 8.09 güncellemesi bu şekilde. Onun dışında yeni skinler vesaire var. Onların da ayrıntısı, görüntüleri geldiği zaman konuşacağız. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?